Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Vatan toprakları için bir öldük, bin dirildik. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte tüm dünyaya vatan nedir gösterdik. Biz bitti demeden bitmeyeceğini dünyaya haykırarak on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda atamızın Samsun'a ayak basmasıyla her şeyin yeni başladığını işte o zaman gösterdik. Türk milletinin bağımsız azmini ateşleyen zorlu yollarda Anadolu'yu harekete geçirdik. Milli mücadelede kadın, erkek, genç, yaşlı demeden topyekün mücadele verdik. Yiğitler, efeler, nene hatunlarla vatan için cepheden cepheye koştuk. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir sözüyle yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide millet iradesinin tecelli edeceği Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtık. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır diyerek ordu millet dayanışmasıyla dünyayı dize getirip kurtuluş destanını yazdık. Özgürlüğüne ve bağımsızlığına düşkün bir millet olarak işte bugün doksan dokuz yıl önce Cumhuriyet yönetimiyle taçlandık. Ve bu milletin bağrından çıkan kahraman ordu her zaman ve her koşulda milletinden aldığı güven, sevgi ve duayla yerli ve milli teknolojilerle donanıp daha da güçlendi. Dosta güven, düşmana korku salarak üç kıtada varlığıyla dünya barışına katkı sağlıyor. Vatan, millet, bayrak aşkıyla bir asra bir adım kala yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.